Atakum deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Sahil geliyor. Ve bu iskele geliyor.
Atakum deyince Atakum deyince ne de geliyor? Deniz geliyor. Yaz şeyine kum, deniz. Bu şeyler daha çok şeydi yani. Eğlence olaraktan e, eğlence yerler bol.
Göründüğü üzere işte yani yazın keyifli, kışın sıkıcı.
Sahil.
Vallahi deniz. En güzel deniz. Sahil diyeyim yani.
Vallahi sahil geliyor. <laughs> Güzelleşmesi geliyor. Eski haline baktığınız zaman şimdi daha güzel geliyor.
Deniz, tabii ki deniz geliyor. Sahil ve deniz. Uzun bir sahil ve deniz geliyor.
Atakum sahil.
Atakum yeni bir şehir. Yani çok yerden güzel.
Sahil geliyor, lüks her bir yer geliyor. Yani Atakum deyince hani gidip hani şöyle diyeyim yani bizim Samsun geleni e, Atakum deyince orada istirahat edebileceği, gezebileceği, eğlenebileceği bir yer olarak düşünüyor yani.
Valla temiz hava geliyor, deniz geliyor, su geliyor. Yani ben Atakum'u seviyoruz biz. Her şeyine güzel.